Yani ve yirmi yıldır da mağdur ediliyor. Şimdi demin konuşmamda bir şey bahsettim. Hani siz her ay yıkılabilecek bir evinize boya badana yapar mısınız veya mutfak tadilatı yapar mısınız?
Düşünün. Üç kere beş kere düşünürsünüz onu tabii.
Yani düşünürsünüz ve yapmazsınız. Şimdi devlet de aslında e, Büyükşehir Belediyesi de, ilçe belediyesi de buranın akıbetini tam olarak netleştiremediği için oraya yol hizmeti, altyapı hizmeti, kanalizasyon hizmeti, işte e, ışıklandırma, telekom, fiber optik hizmetleri bunların hiçbirini de götürmüyor.
Hı hı.
Doğalgaz hizmeti gitmiyor. Şimdi yani gerçekten acınacak bir halde yani orası. Ben oraya çıktığım zaman vicdanen çok rahatsız oluyorum.
Üzücü, evet.
Ama bir yandan da şöyle kendimi rahatlatıyorum. Bana bir görev verildi. Ben o görevi yerine getirmeye çalıştım. Bir ekipti sonuçta. Ben o ekibin parçasından biriydim. Belediyeden de e, memur arkadaşlarımız vardı. Kaymakamlıktan da memur arkadaşlarımız vardı. Ben de o ekipten bir kişiydim. Ben o zaman görevimi yerine getirmeye çaba sarf ettim. Nasip belki bize nasip olacak. Yani halkımız teveccüh eder, bizi seçerse e, ben bu konuyu layığıyla en hızlı bir şekilde çözeceğime inanıyorum ve çözeceğim de. Şimdi şöyle, bakanlık o dönem emsali güzel vermişti. Daha sonra bu deprem konularından dolayı emsal tekrar e, düştü. E, aslında o ilk e, çıkıldığı zaman, e, bakanlığın belediye devrettiği zaman çözülseydi, o zaman bir de planlı alanlar tip imar yönetmeliği ile büyükşehir yönetmeliği de vardı işin içerisinde. Böyle avantajlı bir planlı alanlar yönetmeliği vardı. Neydi o avantajlı olan kısımlar? İşte inşaat metrekaresine balkonlar girmiyordu, apartman merdiven boşlukları girmiyordu, işte kömürlükler girmiyordu, bodrum otopark girmiyordu. Şimdi yönetmelikler yenilendikçe bunlar metrekareye dahil edildi belirli bir kısmı.
Edildiler, evet.
Şimdi o zaman yapılmış olsaydı inanın işte diyelim ki yani atıyorum şu an kafadan bin tane daire yapılacakken bin üç yüz tane daire yapabiliyordun.
Herkesi memnun edecek bir durum olabilecekti tabii.
yüzde otuz bir belediyenin inisiyatifinde artış oluyordu.
Hı hı.
E, belediye de çözümden yana olmuş olacaktı çözmek için. Yani orada işte kat bahçesi, kış bahçesi, galeriler, merdiven boşlukları, balkonlar, onları daha fazla metrekare tutarak vatandaşa daha büyük evler verebilecekti. Ama şimdi işte her geçen gün yönetmelikler, hele bu Hatay, Kahramanmaraş depreminden sonra artık devlet daha işi sıkıya, sıkı tutmaya başladı.
Sıkıyor.
İşte çok yüksek yapıları değil de yatay yapılar, işte bodrumlu yapılar, işte toplanma alanlarına dikkat etmeye başladı ki doğru olanı da yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi her geçen gün bence üzerine bir daha yönetmelik eklenecek, bir daha yönetmelik eklenecek ve o işte kırk iki dönüm arazi daha çözümsüz hale gelecek.
Çözüme gelecek.
Ama ben şunu söylüyorum, ben işte yukarıda derneklerde de görüşüyorum. Ee, Kıraathanelerde de görüşüyorum. Bazen vatandaşlarla. Yani ben söz veriyorum. Benim belediye başkanlığım sürecim başladığı anda ben gerekirse gideceğim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kapısında tekrar yatacağım.
Hı hı.
İşte o bin üç yüz tane hak sahibini e, hakkını da koruyacağım. Arsa sahibinin hakkını da koruyacağım ve kesinlikle yani kendime bir e, zaman tanıdım. Ben bir Ağustos'ta oranın, oraya kepçelerin girmesini sağlayacağım.
Öncelikli görev edindim bunu diyorsunuz.
Tabii kesinlikle öncelikli görevimiz bizim.
Tarih önemli burada da bir Ağustos itibariyle.
Tabii bakın bir Ağustos, bir Ağustos'ta oraya kepçeler girecek, girmesi lazım.
Hı hı.
bir Nisan'da birimiz o koltuğa oturacağız. Gerek Cumhuriyet Halk Partili belediye başkan adayım olsun, iki tane de bağımsız adayımız var. Gerek iki tane bağımsız adayımız olsun, gerekse ben olayım. Ne olursunuz şu vatandaşın artık şu isyanına bir kulak verelim.